Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben ne dikiyorum? Tohumlarımızı dikiyoruz artık. Kendi tohumumuzu ekin, biber, domates, patlıcan. Ekin, yetiştirin böyle. Bidonum var bir adet. Böyle içini de deliyorum arkadaşlar. Delmesem olmaz. Şimdi buna ben biber ekeceğim. Yeterli. Biber tohumu ekeceğim. Nasıl ekiyoruz? Böyle işte arkadaşlar. Kendi fidenizi kendiniz yetiştirin. Yeniden mi? İlk defa böyle kendi tohumu, kendi şeyinizi kendiniz ekin, yetiştirin arkadaşlar fidenizi. Bu daha bereketli olur.
Ne tohumu dikiyorsun anne?
Ben her sene kendim yetiştiriyorum, biber ekiyorum. Biber tohumu. Bak nasıl ekiyorum.
Nasıl yapılıyormuş? Biraz yakına gidelim.
İşte böyle. Böyle yani çekersin, fidelersin bahçene. Bazısı bitmez. Yine biraz sık yapmak lazım.
Bu ne biberiydi?
Kapya biberi. Her biber olabilir böyle.
Çok güzel.
Tamam. O kadar yeterli. Çünkü sık olursa güzel olmaz.
Evet, çok sık olduğunda büyümüyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne bir parmak geçene kadar böyle topraklıyoruz. Gayet kolay, gayet ucuza geliyor. Pet şişeler de var şimdi hayatımızda. İşte bu kadar arkadaşlar. Bunu yaptık. Şimdi bu bitecek inşallah. Şimdi bu oldu. Şimdi domatese geçelim. Olmuş. Aynı şekilde yapacağım. Tam düşürmüyorum şeyi. Çünkü ağzını kapatacağım onu yeniden. Her sene ben kendi fidemi yetiştiriyorum. Domates, patlıcan, biber. Toprakta hazır toprak kullandım. Bahçe toprağı da olur da. Güzel gübreli topraklar da olur. İstanbul'da böyle imkanlar var. Anca böyle oluyor arkadaşlar.
Bu kadar toprak yeter. Çünkü zaten başka yere fideliyoruz. Bir de biraz büyüyünce. Şimdi de domates. Domates ekiyorum arkadaşlar. Kendi tohumumu da kendim almıştım. Salça yaptım.
Köy tohumumuz bunlar bizim.
Evet, bunlar bizim ata tohumlarımız. Bakın arkadaşlar tohumumuza. Kendim tohumu kendim aldım. Şimdi bunu aynı şekilde ekiyoruz. Biraz sık olsun. Bazı bitmiyor, bazı bitiyor. Bazen de şey diyoruz. Büyüyeni çekip fideliyorsun. Şimdi biraz böyle bastırınca ergi çıkmaz bacakları. Biz eskiden de böyle lahana tohumunu ekerdik. Çiğnerdik bahçeye. Bahçenin bir kenarına ekerdik. İşte bu kadar arkadaşlar. Kendi fidemizi kendimiz yetiştirelim. Rahat. Şimdi tohum ekme zamanı. Hiç geç kalmayın arkadaşlar, hemen ekin. Şimdi buna ne yapacağız? Bunu arkadaşlar böyle sulayacağız. Tohumları sökmeden böyle bastırmak lazım. Bastırmazsam fidelerin bacakları ergelli çıkar. Bu da bir bilgidir işte. Birine biber ektim, birine de şey ektim. Domates ektim. Bu inan ki küçük bir hobi bahçesine yetiyor bunlar. Bu iki tane şey. Fide. Biraz daha sulayalım. Şimdi bu bitene kadar su istemiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorum? Şimdi onu da göstereceğim size.
Bu da seralama yöntemi değil mi?
Evet, evet, evet. Evet, bunu şimdi bitene kadar hiç şey etmiyor.
Push.
Artık sulamayacağız bitene kadar.
Bak, su koymayacaksın. Bitiyor, bitince
Poşetle de ağzını kapattık. Şimdi annem bağlayacak.
ki rüzgar atmasın diye. Güneşe koyacağız arkadaşlar. O zaten buharlanıyor. Buhar yapıyor. Şeyde ne kadar hiç susamıyor. Şöyle şuradan bir bakalım. Evet. Evet, püskül oluyor. Evet. Şimdi bunu da böyle bağlıyorum arkadaşlar. Şimdi buna hiç bitene kadar ellemiyorum. O buhar yapıyor, ıslanıyor. Oradan bitince açıyorum güneşe. Bu oldu. Bunu yaptık. Bunu da böyle. Tamam dedi. Şimdi sıra şuna geldi.
Domates fidemiz şu anda hazır. Tohumlarımızı içine koyduk. Toprağa bastırdık, suladık. Ardından da poşeti üzerine geçirdik, bağladık. Sonrasında bidonu da bu şekilde üzerine kapattık. Artık bunu sulamayacağız tohumlar bitene kadar. Şimdi diğerine bakalım. Biberi nasıl yapıyorsun?
Bunlar en geç 10 günde bitecek. 10 gün bile sürmez hava güzel olursa. Şimdi bu sera işlemi. Su koymuyorsun, tohumların tez bitiyor. Bu da rüzgar atmaması için. Çünkü ben dışarıda tutacağım bunu bahçede. Oldu arkadaşlar. İşte bu kadar. İşte bu işlemle fidenizi yetiştirin arkadaşlar. Ben ekmiştim. Bakın. 10 gün oldu. Önceden ektim. Ah, sizinle beraber açıyorum. Sürpriz. Buna ip yapmadım. Bunun poşeti büyüktü böyle. Durdu. Hiç sulamadım.
<laughs>
Hiç sulamadım bunu. Hiç sulamadım. Poşetiniz büyük olursa altına da verebilirsiniz. Şimdi açıyoruz mucizeyi. Mucizeyi açıyoruz. Kendi fidelerinizi böyle benim gibi kendiniz yetiştirin. Şimdi bunun üstüne açacağım. Daha Bu da domates.
Bu ne fidesi?
Domates çok güzel olmuşlar.
Gösterelim.
Daha hala biter o. İşte bunu da ektiydim arkadaşlar. Bir 10 gün kadar anca oldu. Belki 10 gün bile olmadı. Saymadım ama.
Çok güzel bitmişler.
Çok güzel bittiler. Yakından çeksene, çok güzel.
Çektim.
İşte fide ekimi bu kadar arkadaşlar. Kendi fidenizi kendiniz yetiştirin. Fideye para vermeyin. Hem kendiniz güzel tohumlar alıp ekin. Şeyden aldığımız belli olmuyor ki ne çıkıyor ne çıkmıyor. Ben geçen sene şey aldım, şey biber aldım. Şu kıl biber aldım. Gitti şey çıktı. Başka şey çıktı. Dolma biberi çıktı. İşte böyle arkadaşlar. Kendi fidenizi kendiniz ekin. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eyvallah.